It's a rare condition this day and age to read any good news on the newspaper page. And love and tradition of the grand design, some people say, is even harder to find. Well, then there must be some magic clue inside these gentle walls. 'Cause all I see is a tower of dreams, real love bursting out of every seam.
Günaydın arkadaşlar. Evet, ben şu an kliniğe gidiyorum. Kliniğimizin adı PulseVet Veteriner Kliniği. Ben bu klinikte yazdan beri çalışıyorum. Yani yazın bir ay çalıştım. Şimdi ara tatile gelince gene geldim. Gene çalışıyorum. Öyle güzel bir klinik. 7/24 bir kliniğiz. Yani geceleri de açığız. Hiç kapanmıyoruz yani. Şu an kliniğe gidiyorum çünkü saat 10'da benim mesaim başlıyor. Merhaba tekrardan. Şu an yatar muayenehanemizdeyiz. Burada yatarda kalan hastalarımızın tedavilerini yapıyoruz. Bir kısmı burada kalıyor, bir kısmı diğer içeride bir oda var, orada kalıyor. Şimdi burada kalan hastalarımızın tedavilerini hazırlayacağım. Ama hayatımda ilk defa bu yatar odasını ilk defa bu kadar boş görüyorum. Normalde bu şekilde. 6 tane burada var, 3 tane de diğer odada var. Yazın buraların hepsi doluydu. Burada yazın ben ilk geldiğimde bebiş olan Apti var. Tedaviye geldi tekrardan. Buralar boş. Şu an boşaldı. Dün herkes gitti. Şimdi biz gün gün böyle hastalarımızın notlarını tutuyoruz. Hangi gün ne yapıldı diye. Ona göre de tedavinin yeni ilaçlarını hazırlıyoruz her gün. Yani tekrar not alıyoruz. Hemen dehidrasyonu. Tamam, sadece içeride bir kalmış. Benim aşkım kilo almış ya.
Ya ben ya ben ya.
Kilo almış ya.
Ya ben ya. Yok yok.
Ağzından çıkardım bu arada.
Yedirttin bizi videoda.
İnat etti ya. Şimdi ufak bir şeyler yiyor zaten bilmiş. Tırnağım mı?
Evet.
Nasıl kopardın onu? Eldivenden bir şey oldu. Seni çözdü biraz. Geldi mi? Getirişim.
Merhabalar. Merhabalar. Ne yaparsın?
Küçük hanım, küçük hanım.
Kuşa bakarım ya. Bebek.
Şunu alır mısın artık?
Hiç hoş bir görüntü olmadı.
Ne diye tanıtacağız?
Nasıl istersin?
Buranın fazlasıyla sorumlusu.
Ası.
Bir o kadar havalıyım. Bu kadar bir tanıtım yeter bence. Buradaki kaoslarımızı çekerse ne yaparım ben? Sercan rezil olurum biliyor musun? Bütün camiaya.
Ya insanlar gerçek yüzünü mü görür Kübra?
Hayır, sizin bana yaşattığınız baskılar sonucu hırçınlaşmamı görürler. Ben buradaki kedilerle aynıyım.
Peki bize yaşattığın mobbingler?
Olabilir. Tuzu biberi, iş hayatını
Burada bize bağırışların, çağrışların.
henüz onları görmedik. Bu bir <laughs> gerçek mi bunu bilemiyoruz. Biz bu kliniği kapatalım, kepenk vuralım.
Kepenk bulalım.
Biz bu kliniği kapatalım, kepenk vuralım. Klinikte insan kalmadı. Neredesin sen? <laughs> Köprü köprü.
Az önce kavga etmiyormuş gibi. <laughs>
Kavga etmedik. Kavga etmedik. O bizim iletişim şekli. Benim doğal halim.
Tabii sen zaten
Sen bir artistlerle kamera karşısında onu anlamadım ama. <laughs> Bu anı bekliyordun abi.
Mükemmelsin.
Her zaman halim. Ya evi uzak bir insanın geç uyanması çok büyük bir felaket arkadaşlar.
çok gerçek.
Ben geç uyandım, gene geldim.
Ay ben çok iyi anlar.
Ha evet.
Bilirsin, evin çok uzak ya.
Benim evim çok uzak çünkü. Ben genelde 15 dakikada buradayım. Ona rağmen geç kalıyorum.
Ben geç kaldım bitti.
Zaten hani yakın olduğunu bilince insan daha çok geç kalıyor bu arada.
Evet. Bak 8.30'da uyandım, dedim ki yani 9.15'te uyansam ne olur ki en fazla dedim. Bir saat geç kalırım.
9.15'te uyan. Aha geldi. Mesai erken gelmememiz gerekiyor.
Yiğit Bey niye bu kadar erken geldin? Hava daha karanlık ya.
Sorry arkadaşlar, özür dilerim.
Hava güzel, bugün niye işe geldin ki?
Ben senin yerine nöbet tutardım.
Şaka yapıyorum, şaka.
Allah. Ulan nasıl bir uyandım baktım saat 10, nasıl dedim ya.
Yorgunsundur. Günlerin yorgunluğu.
En son şeyi hatırlıyorum ama 8.30'da alarm çaldı, dedim ki bir 5 dakikada uyuyayım. Lan saat 10.
Ama yorgunum.
Kesin nereye gidiyorsun bunlarla?
Kedi fight.
Şov yaptım yine. Kanalımıza hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yiğit, 25 yaşında, 1.85 boyunda, esmer tenli,
Ulan sen burada kalk evlilik programı, konuşalım programı gibi tanıt demiyor.
1.85 değilsin sen.
Mesleğini tanıt.
file.
Sevgili
Kurbanlarımı genelde bununla yakalamayı severim.
kurbanların karı.
Arkadaşlar arasında adım son file bükücü. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. PulseVet Veteriner Kliniğinde veteriner hekim olarak devam etmekteyim.
Bazen böyle meslek dışı işte kedi yakalama gibi durumlarımız söz konusu olabiliyor.
Meslek dışı olduğunu belirtiyorsun.
İşte kedi yakalıyoruz, yoksa bu çok da işimize yaramıyor.
Görev tanımında olmayan. Merhaba arkadaşlar, ben Amine Bilsen, PulseVet Veteriner Kliniğinde veteriner teknikeri olarak çalışıyorum.
Herkes bundan sonra bir.
Yiğit bizim samimiyetimizi her zaman kıskanıyor, çekemiyor bizi. Çünkü kedi konusunda çok iyi.
Miyav.
Hırçın. Hırçınlaş.
Miyav.
Ay hırçınlaş.
Miyav.
Ya.
Tamam arkadaşlar. Ben avcıyım. Aa! Aa!
Ama söyle, al işte şimdi bir hafta izin alacağım.
Kübra kedi yakalamaya gidiyor.
Kedi erkekse diye mi bu hazırlıklar?
Buraları keselim lütfen. Ben Kübra Yontan. İş tanımı olarak bana ön muhasebe işte yok hasta kaydı falan dediler. Klinikte her şeyi yapıyorum.
Bir sürü şey sermiştim. Hı hı. Turp yiyor bir de yani turp sevmez pek halbuki.
Ne oldu? Ne oldu?
Diyor hem ısmarlıyor mu ne anlamadım.
Evet, son iki dondurma ısmarladım.
Bu.
Bence Amine ile Kübra alacak.
Tamam hadi baştan.
Doldurmayın.
Dur dur.
Ya o bak.
Ya ama
Öyle bir şey yok.
Tamam, biri bu.
sayılmaz.
Biri bu o zaman.
Hayır.
Bu oyun başla. Bitti gitti.
Tamam. Hadi.
Bana geliyorlar.
Yeter artık ya.
Temizledim zaten.
Ya uf. Bence baştan ya Kübra bu sayılmaz.
Kim?
Bir de bunu kabul edelim.
Hayır ama karar verdik.
Hayır, artık.
Öyle mızıkçılık olur.
Adios amigos.
Gideceğiz. Kalk.
Ya ben
O çocuk musun ya?
Yiğit ya.
Amine gel biz piyano oyunu oynayalım.
Hadi kalk.
Çekiyor muydu?
Aa!
Yakında senin ol.
Ne olsun. Tanrım da
Neden bu moda girdim?
Atsana. Ben basıyorum.
Geliyoruz.
Tamam.
Gel biraz yaklaş.
Aa çok iyi oluyor hadi.
Bir.
2, 3.
Ya yakaladın mı?
Yakaladım.
<laughs> Evde de böyle sabahın köründe başlar bağırmaya. Oğlum diyorum niye bağırıyor? Öyle deli oluyor.
Öyle oluyorlar genelde.
Daha vurmadı iğneyi. Ha. Ha. Kız dur daha bir şey yok.
Ne oldu mesela şu an?
Şimdi normalde ben 8'de çıkıyorum. Ama Yiğit ve Amine bana dediler ki ay ben ne olur kal, ne olur kal. Amine dedi ki <laughs> ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum.
<laughs> Sana çaylar yapacağım dedi. Ne olur kal dedi. O yüzden ben de biraz kalmaya karar verdim ama birazdan gideceğim.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar birazdan gidecek diye bir şey yok.
Biz bırakmayız bu saatten sonra.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Kapıyı kilitledik, anahtarı aldık.
Önce Yiğit'in cesedini çiğnemesi lazım.
Ben de kapıyı kırabileceğim.
Evet.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben değilim.
Ben mi alsam onu? Alabileceğim mi?
İstiyorsan al. Ben sana mı diyor?
Bana mı? Benim götüm ne yaptı şu an?
Çok özür dilerim. Tamam dur. Yiğit sen ver.
Tamam bir saniye ver. Ver bana. Ver, ver, ver.
O senin tabak.
Kilitledin mi üstüme?
Ben alayım ya, ben alırım. Hemen bittiği için ay ben de burada.
Oha, helal lan.
Tabak çekmeye Ben hemen öğrenirim ama bir şey yok ki burada.
Helal lan sana.
İşte daha annesinin haberi yok. Ay ben sen biliyor musun? Tabii ki de. Nereden biliyorsun? O ben Kars'ta yaşıyor. He?
<laughs>
Ne diyor? Kars'ta yaşıyor.
Gittiği klinikte önce kötü davranmışlar. Bir şey eksik yaptığı zaman kötü davranılıyor mu ya da laf yiyor mu?
Hakaret kardeşim yok.
Ya, hakaret mesela bu klinikte kimse hakaret etmez ama atıyorum sen bu klinikte bir şey yanlış yapsan biz de sana aa ben bunu niye böyle yaptım deriz.
İstanbul.
Anladın mı?
Diyoruz.
Çünkü sen bir şey yanlış yapmadın.
Bulaşmıyorum. Ama bak şöyle bir şey ya, bir şey bilmiyorsan yanlış yapmaktansa bulaşmamak daha iyi, gider sorarsın birisine.
Bir şey yeni biliyorum ya direkt sana gelip soruyorum.
Senden çıkar. İşte öyle olması lazım.
Hatırlamıyorum çünkü.
Yanlış yapmaktansa geride dur daha iyi çünkü sağlık sözü.
Çünkü şey olur. Bir şey risk atarım. Şimdi bir sıkıntı çıkar benim suçum.
Aynen.
Pilav yapacağım. Onu güzelleştirmek için bir başka
Zeytinyağı. Sana ya ne margarin.
tam say başsay daha sağlıklısı. Yağ sağlıklısı mal. Tam türet.
Bak kelimelere bak.
Ne?
Yağ türet.
Zeytin ne?
Tam türet. Başka zeytinyağı dedin, sıvı
Bilmiyor ki.
Ayçiçek yağı.
yağ dedin. Bir tane daha yağ.
Mısır ya.
Mısır yağı.
Ulan katıdır böyle. Yağları say.
Margarin lan.
Ha, onu daha türet, onun katısı.
Bilmiyorum margarin.
Götüne girsin tereyağı.
Mutfak
Tereyağı, tereyağı. Değil mi?
Ay ben senin nöbette ne işin var ya?
Beni zorla kaldırttılar.
Bugün çalışacaksın.
Hepinizin burada ne işi var?
Evimiz yok.
Günaydın.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
No.
Öncesi diye.
Ya sinüzitse sinüzit bir türlü çözemiyoruz. Yani çözülmüyor ya bazen.
Ya ama bu ev kedisi Çağatay. Dur dur dur. Sen kuyruktur vesairedir oralara yardım
Sahiplendim. Her sene düzenli olarak eko baktırıyorum. Triküspit hafif bir yetmezlik var duyulmayacak kadar. Ama bu ilerleyip de son evrede köpeğimi götürmektense ilk başta ilaçlarla kontrol altına alıp ömrünü uzatmak ya da onun yaşam kalitesini arttırmak çok daha mantıklı olabiliyor. 10 yaşındaki bir Golden'da da bir mitral kapak yetmezliği çok bir anormal bir durum değil. Normal karşımıza çıkacak bir durum. Ben kalp seslerinde üfürüm duymadım ama bugün bir bakacağım. Eğer ciddi bir durum yoksa yönlendirmeyeceğim zaten. Eğer ciddi bir durum varsa o zaman bakacağız, ona göre konuşacağız. Şurada daha parlak, yuvarlak bir şekilde net karşımıza çıkıyor. Bu birazcık beni endişelendirdiği için bir uzman görmesi bence çok daha sağlıklı. Ama kalp kapakçıkları vesaire onlar çok kötü durumda değil şu anda. O yüzden hani belki de dediğim gibi fizyolojik bir şey olabilir. Çünkü şey etkilememiş yani şu an. Kalbin performansını çok etkilemiş gibi gözükmüyor. Diğer
Bize ne yaptığını da anlatır mısın?
Şimdi hastamıza komprehensif panel ve hemogram bakıyoruz. Bir de elektrolit bakacağız. Bu şekilde geniş kapsamlı bir check-up gibi düşünebiliriz.
Bu hemogram da biyokimya.
Evet. Bu hemogram, bu biyokimya. Burada bir çek var. Mikroskop. Laboratuvar ıvır zıvırları.
Mükemmel. Teknoloji ya. Şu yeşil tüplerde biyokimya için bakıyoruz. Bu mor tüplerde de hemogram için kanlarımızı alıyoruz. Şurada zaten şeyleri var.
Bu arada Apti ilk doğduğundan beri bu klinikte, Kübra sonra bağ kurduğu için hayvanı sokağa salamamış.
Hayır, yanlış anlaşıldı. 3 günlükken geldi, sokağa atıldı, kliniğe geldi.
Ha, tamam işte ilk doğ.
Sabahın 5'lerinde gelip ben buna baktım. Şuralarda görsellerim mevcuttur.
Evet doğru.
Sonra kimse sahiplenmeyince üzüldüm ve hayvan sevgim çok arttığı için annemin bir boşluğunda <laughs> annemi kandırarak annem İstanbul'da değilken bir gece vakti götürdüm.
<laughs> Normalde adı Apti ama
Hayır, gece. Annesi çok güzel değil.
Şşt, güzellik. Güzellik. Her yerim tüy oldu. Ne kadar çok tüy döküyorsun sen.
Yanlışım yok. Bir yanlışım.
Tabii canım.
Gördün müsün ya?
Çay ısmarlayayım sana.
Gel bir iki lafın belini kıralım.
Ha? Nasılsın? Neyin var anlat bakayım.
Güzel ya.
Biz hasta bakmaya geldik eve.
Daha 18 katları falan.
Günaydın. Bugün pazartesi. Hadi başlayalım o zaman.
Ya
Oğlum senin keşfetin niye böyle? Ya bunu ne böyle açma diyorum önümde böyle şeyleri.
Twitter oğlum bu Twitter. Okey, aynen ama önceliği
Ne oldu?
Ne alaka?
Ben sevmiyorum.
Ben aynı.
Yani ve yaşadım 30 yıldır.
Çok kötüler.
30 yaşında.
Ne yaptınız bu kıza? Onu daha geriden başlatmam gerekiyordu ki.
Ay bu ne yamuk olmuş kız. Evet, yoğun bir güne başladık sabah gelir gelmez. Kedi yakalamaya gittik. Ondan sonra operasyon vardı. Operasyona girdik, kedi OVH. 3.30'da köpek OVH var. Yoğun bir gün. Şimdi eczaneye gittik. Birkaç bir şey aldım. Krem aldım. Ekstra krem. Öyle yoğun bir gün, güzel bir gün. Yarın da son günüm benim.
Birkaç tanecik kaldı sonra. Bacaklarını falan gördün sen de gerçi değil mi?
Şurası şey.
Burası da çok açıktı yani.
Şey.
Artı servise 2.
2.
2 de çok abartı. Bir güzel bu. Bir de mesela ben en son sana aaa olup ağlıyordum neredeyse yani. İzlediniz mi?
Oy, duygusal.
Kim kaza geçiriyor?
Aa, aşk sadece bir sever.
Biri kaza geçiriyor.
Adam kaza geçiriyor.
Ha, adam kaza geçiriyor.
Ondan sonra hatta o gün normalde kız annesini çocukla tanıştıracak.
Ha.
Bir haber geliyor, baban kaza geçti. Hepsi hastaneye gidiyorlar. Ondan sonra adamın adını söyleyince kadın bir anda <gasps> olup şöyle yere çöküp o benim eski sevgilim falan yapıyor. Ondan sonra abo falan oluyorlar.
Sonra fotoğraflar bilmem ne.
Mektuplar falan ortaya çıkıyor.
Mektup mu vardı? Evet, tamam.
Evet.
Sonra adam şey yapıyor mu?
Evet. Aşk tesadüfleri seviyor.
Sonra benim böbreğimle ilgili ilginç bir şey söyleyeyim.
Ne?
Benim sağ böbreğim rahmimin arkasında ve ters. Sağ böbreğim normalde böyle olması gerekiyor ya, benimki burada böyle.
Oha.
Neden?
Olumsuz bir etkisi olmuyor mu?
Ya zaten anne karnındayken ilk başlarda iki böbrek de buradaymış.
Hı.
Aşağıda oluyormuş, sonra yukarı çıkıyorlarmış. Benim bir tanesi çıkmamış, bir de kendi etrafına dönmüş.
Neler yaşıyorsun? Bunlar oluyor ama değil mi?
Çalışıyor mu?
Çalışıyor çalışıyor. Ama mesela hamile kalırsan çok ağır çekersin ekstra dediler.
Oluyor mu?
Hayır, çünkü damarlar etrafında dolandığı için sıkıştırır zaten.
Evet, mantıklı. Son şey var mı?
Tabii ki merhaba.
Mamografi.
Hayır. Arkadaşlar hepsi aynı var.
O başka ne?
Karaciğerde kistik yapısı var. Kaudal lobunda. Bu kadar. Bilgilendirme için teşekkürler.
Ve yardım. Çeviriyor hemen.
Az önce bir tane poodle kısırlaştırdık. Aynı zamanda karnındaki fıtığı aldık ve 3 tane de dişini çektik. 2 saat sürdü operasyon. Şimdi ben operasyon odasını toparlayacağım. Bunlar mesela çektiğimiz dişler. Ben bunları anı olarak saklayacağım. Çünkü neden olmasın.
Hangisi?
Yok Kübra dedim Emine abla.
Ben de üşüyorum.
Emine abla.
Bugün çok güzelsin.
Teşekkür ederim hayatım.
Nay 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 nay. Nay nay.
Onu çıkaralım artık ya.
Hanımefendi en son çıkmak istedi çünkü üşüyormuş.
Kapıdan
Olur bu enerji.
Neyle yakalayayım?
Ben de. Bir dakika, herkes kafası aynı anda.
Mila neredeymiş Mila? Mila neredeymiş Mila? Mila neredeymiş Mila?
Biz Mira'yı çok mu sevmişiz gel. Oh. O orada, o gitmedi. Ben merdiven sesini tanıyorum. Ayak yapmasın. Yiğit gider misin?
Tamam, bakmıyor ama sana.
Vallahi stres oluyorum.
Tamam gidiyorum ya.
Tamam. Şu an çok stresliyim ya.
Neydi o? Bir tane yazı şeyi var ya.
Ya az önce takır takır söylediğim şeyi unuttum ya.
Ondan geçirelim. Sen oradan oku işte.
Tamam, hayır. Bekleyen hasta dahi olsa öncelikli olan randevulu hastalardır. Ayrıca
Kafandan söyle ya.
Aynen, bence de.
Yani birini atladın diye eksik kalmayacak.
Ay bir de yani bir şey söyleyeceğim.
Aşı parazit bilmem ne demene gerek yok. Tırnak kesimi.
Unuttuğun yerde boş ver gitsin, dümdüz devam et. Yani yapacak hiçbir şey yok.
Valla kollarım gözükmesini istiyorsan kollarını geri
Yani kolundakinin aynısı yüzünde de var zaten. Ne olacak?
yüzünden yandı. Çok güzel oldu bence.
Bu tam açılmıyor mu Nursel?
Aynen. Açtım.
Tamam aç.
Yerden sorun ben
Hepsinde burasında bir şey var. Fark ettin mi?
Aa, o bir şey değil. Baba.
Bize bu hastamızı tanıtır mısınız biraz?
Gayet sağlıklı bir köpek. Kısırlaştırma operasyonu için kliniğimize geldi. İlk önce genel muayenesi, hemogram, röntgen kontrollerinden sonra operasyon yapma kararı verdik. Ve şu an operasyondan çıktık. Kuyruğumuzu sallıyoruz. Değil mi Mila? Değil mi Mila? Ne oldu?
Ya yiyeceğim seni ya.
Ya bu kadar mutlu olamazsın ya.
Mutlu bir çocuk.
O kadar olamazsın. Sıra bende.
Meyve suları var ya dolapta.
Ay
Bir tane doğru kapıyı.
Açma.
Neye güldük?
Mayba suları.
Yiğit.
Açmıyor Kübra'cığım.
Tamam. Hızlıca izofluran aç, gaz aç gazı. Opsiyon 3'ü geçir.
Ay ben gidiyor diye hiç iyi değil.
Büşra ablanın köpeği.
Allah'ım yardım et.
He?
Ay bensizlik, masaj, tablet.
Ay benim
Bu senin
Ne yapacağız
masajımı
köpeğe bak, şunu
biz ya?
tabletim çok
Ne
gördün mü?
özleyeceğiz.
yapacağız?
Ne yapacağız ya?
Varsa falan git.
Ne bakıyorsun ya?
Kızım bak.
Sonra bunları YouTube'da izlersin.
Siz burada yaşayın bence.
Bizi rahatsız etmeyin. Hadi
Görüşürüz.
Nursel bu şey Büşra'nın köpeği kaçta gidiyor?
dikkat et kendine. Sana öpücük attım.
Burada.
Şey, kendine geldikten sonra tamamdır.
Sen bana.
Her şey olduktan sonra gidebilir.
Adios amigos bitches.
Onun reçetesini Sercan biliyor. Evet de yazsın.
Tamam.
Ben güzel olmazsam sana çok mutlu ederim.
Tamam.
Sercan'la konuş.
Temmuz'da mı bitecek senin okulun?
8'inde bitiyor, 8 Temmuz'da.
Aa, bu kadar uzun okul mu olur? Temmuz'da uzun okul mu olur ya? Çok saçma. Çocuklar yazın zevkini çıkarıyor.
Evet ya.
Evet ya.
Tatil de yapamayacağım. Geri buraya geleceğim, çalışacağım.
Çok teşekkür çekiyor ya.
Love you. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yiğit.
Vedalaşmak da zor işte, biliyor musun? Oturursun geminin kıçına bakarsın sevdiklerine. Gittikçe ufalırlar, ufalırlar. İşte o zaman anlarsın. Vedalaşmak asıl kalanı değil, gidene bayılmak. Tamam yeter ya.
Gidiyorum ben.
Nereye?